Efendim? Birinci hatta. Peki. Annem.
Aa baba, annem.
Duyduk.
N- Nasılsın anneciğim? Burada. Baba, annem seninle konuşmak istiyor.
Konuşamam şimdi.
Anne, bir işi var da. Biliyorsun huyunu anne. Tamam, ben seni ararım. Biz de öpüyoruz anne. Peki.
Amca, ben biletimi aldım. Ee, Özge ile buluşacaktık da biraz izin verir misiniz?
Peki.
Dede, istersen seni de eve bırakayım.
Ne yapacağım evde?
Peki. İyi günler.
İyi günler.
Bu onlara ikinci balayı oluyor şimdi Şükrü.
Hı.
Sen gördün mü Varşova'yı?
Yo, hayır. Çocuk mocuk düşünmüyorlar mı bunlar abi?
Yok oğlum. Şimdiki gençler başka havada.
Enayi değil bizim gibi. Biz yaptık da ne oldu gördük işte.
Hadi Şükrü ben gideyim. Gideyim de Mine'ye bir şeyler bakayım.
Bak bak.
Aa baba, sen oturuyor musun?
Ha, oturuyorum. Ya bir makaleyi okutmadınız insana be.
Oku baba oku. Aa Şükrü bana biraz para ver.
Al Ergun'dan abi.
Öyle mi yapayım? Kredi kartım da var ama. Neyse hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle abi.
Güle güle. Koş evladım.